Evet, Konya Taşan Makina 9 Mayıs 2022. Afyonlu abimle eğitim yapıyoruz. Bu makine onun makinası değil inşallah, fakat bu makine paketlememiz, denememiz lazım. İnşallah. Bu makine nasipse nereye gidiyor? Eskişehir tarafına gidiyor. Evet. İki başlık aldı abim parasıyla. Hayır, iki elinle hızlı çevireceksin. Olmaz. İki elinle matkap, matkap çok hızlı matkap. Matkap, matkap. Heh. Şimdi üstten atmalıyı test ediyoruz. Birazdan da yandan atmalıyı hayırlı olsun deyip paketleyeceğiz inşallah. Ha, hızlı çevir olmaz matkap. Çok hızlı çevir olmaz. Çok hızlı. Çok hızlı olmaz. Şeker mi? Şeker dökelim dur. Dur ya, çabuk çevir de biraz şeker bitsin de şeker dökelim. Olmaz iki elle olmaz. Bunda iki elle. Normalde iki elle yapmayacaksın. Dur. Bak şeker dökemiyorum bak. Dökülmedi ha. Çevir abi sen iki eline çevir. Ha. Abime ver de abim çevirsin.
Usta bizim makine de olur mu? Uçtan başlık.
Olmaz.
Olmaz değil mi?
Olmaz. Olmaz. Hızlı çevir. Çok hızlı çevir. Ha matkap. Ha. Bak kavuk yap bundan. Lale yap. Gül yap. Anladın mı demek istediğimi? Bunun pamuğu elyaf gibidir. Pamuk gibi değil de elyaf gibi. Bak.
Evet aynen.
Hızlı çevir. Hadi aşağı in biraz. Birazcık aşağı in. Çok değil. Eline pervaneye sürtme aman. Çok hızlı çevir olmaz. Çok hızlı çevir. Şeker de bitmek üzere zaten. Dur. Çok hızlı çevir. Biraz daha bitsin şeker. Tamam. Bir saniye. Çekil. Hah. Bunda şeker dökmesi zor işte. Niye? Ürettiği için, anladın mı? Mazot deposu kapağı nerede? Yukarıda.